Bir sevginin ürünü olmalı canan. Sevince sevmeli yürekten kalben. Acı tatlı olsa yaşanacak olan, her şeyin en iyi ilacıdır zaman. Yeter ki yüzlerden eksilmesin tebessümler. Bizi birbirimize bağlar verilen sözler. Kenetlenir avuçlar, bağlanır gözler. Sevenler birbirine her yerde özler. Uzak yolları birbirlerine yakın ederler. Bayram olur, birbirlerine kavuşunca aşıklar. Hasretlik sonu kavuşmanın tadı bir başka. Ne olurdu sevenler hep kavuşabilse, acı keder vermesin Tanrı hiçbir sevene. Aşıklar aşk çeşmesinden daim içebilse. Bu talihsiz kördüğüm kara baht bitse. Sevenler yarın yollarını nasıl da gözler. Kalpler çırpınır adeta yerinden fırlar. Hayat denilen yaşam sevinci içini kaplar. Kavuşabilme hasreti bedenleri yakar. Hasretlik her yerde, her yerde buram buram tüter. Ah yüzü gülebilse tüm sevenlerin. Aşk yüzünden çile çekip ezilenlerin, vuslat başka bahara bırakıp gidenlerin, sevgiye, duygusallık, güzellik katanların, iyi günü olmasın sevenleri birbirinden ayıranların.